Haberler kötü Sezgin Bey. Asayiş ekibi üzerinize çok geliyor.
Kim bunlar?
Tuncay'ın oğlunu arayan ekip. Başlarında Rıza Müdür var. Bu kez fena yüklendiler. Mekanlarınızın hepsi basıldı.
Hepsi mi?
Sizin ofis, galeri, sonra döviz bürosu.
Allah belalarını versin. Meydanı boş buldular tabii. İstedikleri gibi at koşturuyorlar. Yarın öbür gün cezaevine girsem işleri içeriden yürütürüm diyordum ama bütün iş yerlerime el koydular. Nereden para kazanacağız lan? Devlete bak be. İlla suç işleyeceksin diyor.
Bundan sonra tüm faaliyetlerinizi çete suçu kapsamına sokmak isteyecekler. Eğer becerirlerse çok uzun bir süreye hapiste geçirebilirsiniz.
O işler öyle olmuyor kardeşim. Beni bitirmeyi kimse beceremedi. Deneyenlerin başına neler geldi sen de şahitsin. Beni asıl böyle dağ başına kısılı kalmak delirtiyor. Nasıl geldik lan buraya? Hesapta ben Tuncay'a çökecektim. Rıza müdür bize çöktü, kımıldayamıyoruz.